Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyonlar 2 nolu videomuzu yayına koyuyoruz. Fonksiyonlarla ilgili farklı birkaç örnekle karşılaşacağız. Şimdi daha önce de dersimizde verdik. Bakın fx diyor ki mx artı n doğrusal fonksiyon olduğuna göre f eksi 1 değeri 1'e eşit, f2 değeri 10 ise f3 değeri nedir diye bir soru. Şimdi burada fx fonksiyonunun doğrusal şurayı bize vermediği zaman, sadece doğrusal olarak verdiği zaman bizim fx'i mx artı n veya bazı kaynaklarda ax artı b olarak almamız gayet normal. Buradaki ifadede yapacağımız şey x yerine eksi 1 yazıp karşı tarafta 1'e eşlemek olacak. Bu işlem için bunu uyguladığımız zaman bakın burada x yerine eksi 1 yazdığımız zaman eksi m artı n eşittir 1 diye bir ifade elde ediyoruz. Daha sonra buradaki ifadede şurada tekrar verdiğimiz şu fonksiyonda x yerine 2 yazdığımız zaman 2m artı n, 2m artı n eşittir 10 gibi bir diğer değer elde ettik. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemi eksi m artı n eşittir 1, 2m artı n eşittir 10 gibi bir ifade bulduk. Birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem sistemi. Burada yerine koyma veya yok etme metotlarından birini kullanabiliriz. N'lere baktığımız zaman burada artı n ve ikisi de artı. Burayı eksi 1 ile çarptığımız zaman bakın yeni ifademiz m eksi n eşittir eksi 1. Alttaki ifadeye hiç karışmıyoruz. N eşittir 10. Ve bu verilenleri taraf tarafa topladığımız zaman bakın artı n eksi n birbirini götürdü. 3m eşittir 9. Her iki tarafı 3'e bölüyoruz. M'i 3 olarak elde ettik. Verilen değeri 1 veya 2 nolu denklemlerden herhangi birinde yerine yazıyoruz. Bakın eksi 3 artı n eşittir 1. Bu eksi 3 değeri karşı tarafa artı olarak geçeceği için n'i kaç bulduk? 4 olarak elde ettik. Şimdi fonksiyonumuz fx fonksiyonu Mx artı n olarak değerlendirmiştik. Fx fonksiyonunda m'i kaç bulduk? 3 bulduk. 3x artı 4 olarak elde ettik. Burada bizden istenen ifade f3 değeri. Fonksiyonda x gördüğümüz yere 3 yazdığımız zaman 3 çarpı 3 artı 4, o da 12, 9, 13 olarak elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir soru tarzımız var. Şimdi diğer başka bir soru tarzına geçelim. Bakın arkadaşlar. Bir diğer soru tarzımız şu. Bir fx fonksiyonu bölü 3 tane fx artı 2 eşittir 1 bölü 1 eksi x ise fx fonksiyonu nedir diyor. Şimdi bununla ilgili bu tarz birçok soruyla karşılaşabiliyoruz. Bir defa fx fonksiyonu bilmeliyiz ki her zaman y gibi bir fonksiyona eşit. Bizim burada yapacağımız şey fx'i yalnız bırakmak olacaktır. Burada onun için bu şekilde bir içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Normalde 1 olduğu için bu 1 buraya şu şekilde aslında bir sayısı etkisiz eleman ama böyle gösterelim. Fx çarpı 1 eksi x diye yazdık. Buradaki bir etkisiz eleman olduğu için aynen şekilde yazıyoruz. Artı 2. Burayı da şu şekilde çarpıyoruz. Fx eksi x tane fx diye yazdık. Daha sonra ifademizde fx'i yalnız bırakmamız gerekiyordu. Şuradaki fx'i bu tarafa eksi olarak atalım arkadaşlar. Bakın ne oldu? 2 tane fx bu ifadede karşı artı x tane fx kaldı. Artı 2'yi de karşıya nasıl attık? Eksi 2 olarak attık. Burada daha sonraki konularda göreceğimiz gibi bakın fx'ler ortak arkadaşlar. O halde bu ifadeyi fx'i yalnız bırakmak için ortak parantez almamız lazım. Burada 2 var. Bir de arkadaşlar ne var? X var. Eşittir kaç eşit oldu? 2'ye. Tabii ki 2 artı x veya x artı 2 değişken göstermiyor. O halde fx'i yalnız bırakmamız gerekiyordu. Bunun önündeki x artı 2'ye her iki tarafı bölmemiz gerekiyor. Burada bakın şöyle sadeleşme yapınca fx fonksiyonu eşittir eksi 2 bölü x artı 2 şeklinde bir fonksiyon elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi bu şekilde sonuçlandırdık.
Bakın bir diğer başka örnek tarzımızdan bahsedelim arkadaşlar. F x kare artı 2x eşittir x kare artı 2x artı 3 şeklinde bir ifade. Burada bizden fx istiyor veya f5'i istiyor. Bunlar önemli değil. Hangi değer istediği. Şimdi buradaki ifadede fx istiyor veya f5 istiyor. Bu ifadeyi f5'e eşleyemeyeceğimiz için değişken değiştirme kuralı kullanmamız gerekir. Daha sonraki konularda bu işlemleri sıkça kullanacağız. Şimdi ne yapmamız lazım? Şu içerideki ifadenin aynısını burada arıyoruz arkadaşlar. Bakın x kare artı 2x. Bakın burada bakıyoruz aynısı var. X kare artı 2x. O zaman ben buraya t dediğim zaman burası da t olması lazım. Dolayısıyla ft dediğim zaman ne oldu arkadaşlar? T artı 3 diye bir ifade ettik. Aslında bu t dediğimiz ifade x dememizde de herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Bakın böyle bir ifade elde ettik. Bundan sonra bize f5 istediği zaman x yerine götürüp 5 yazıyoruz ve f5 eşittir 8 gibi bir değer elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunun bir örnekle daha pekiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi hemen bir örnek daha yapalım bununla alakalı. F x kare artı 1 eşittir 5x kare artı 7 ise mesela fx fonksiyonu kaçtır veya f eksi 3 eşittir kaçtır gibi bir soruyla karşı karşıyayız. Ne dedik? Değişken değiştirmesi yapmamız gerekiyor. Şimdi burada x kare artı 1 var. Fakat burada bakın x karenin 5 katı 5x kare. O zaman 1'in 5 katı olması lazım. Fakat burada 7 var. O zaman bu 7'yi parçalara ayırmamız lazım. Nasıl? Artı 5 artı 2 diye ayırmamız lazım. Şöyle düzenlediğimiz zaman x kare artı 1 eşittir. Bakın 5x kare artı 5 artı 2 diye yazdık. Daha sonra fx kare artı 1 eşittir. 5 parantezine aldığımız zaman bakın burayı şu ikisini ortak paranteze aldım. Artı 2 diye yazdık. Biraz önce yaptığımız gibi buraya t veya x dediğimiz zaman fx fonksiyonu eşittir 5x artı 2 gibi bir değer elde etmiş olduk.
Fx fonksiyonu bu arkadaşlar. Bundan sonra bize f eksi 3 veya herhangi bir değer istediği zaman f eksi 3 dediğimiz değer bakın 5 tane eksi 3 artı 2 f eksi 3 eşittir. Eksi 15 artı 2 ile topladığımız zaman böyle bir sonuç elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim karşımıza çıkan farklı soru tarzlarından birisi olarak çözümleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer ifade tarzımızdan bahsedelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi fonksiyonun mesela diyelim ki bir fx fonksiyonu alalım arkadaşlar. 5'in kökten bakın x eksi 4 diyelim. Artı burada 8 eksi x diyelim. 4. kökten. Artı burada x eksi 3 diyelim arkadaşlar. Fonksiyonunun en geniş tanım kümesini bulalım arkadaşlar. Burada ifadenin bir defa fonksiyon olabilmesi için daha önceden söylediğimiz gibi bakın burada şu eğer ifadenin üstündeki tek ise burası içerideki ifade daima reeldir diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle anlatmak gerekirse 2n artı 1 eğer bir tek sayı gösteriyorsa içerideki fx ise daima reeldir. Yani çözüm daima vardır diyoruz. Eğer bu ifade 2n yani bu çift ise içerideki ifade kesinlikle sıfıra büyük ve eşit olması gerekir demektir. Şimdi buradan yola çıkarak buraya baktığımız zaman 5 bir tek sayı olduğu için burası daima reeldir. Daima reel. Yani bütün reel sayıları çözüm kümesi alıyor demektir. Demek ki bizim inceleyeceğimiz yerler burası ve burası olması lazım. Burada kuralımız neydi? Bakın dördüncü kökten. Burası kök verilmediği zaman burayı kaç kabul ediyoruz? 2 olarak kabul ediyoruz. Tabii ki burada 4, 6, 8, 2 veya çift katlar olabilir. Ne olması lazım arkadaşlar? Bu içerideki ifadelerin bunların sıfıra büyük ve eşit olması lazım. Şimdi bundan yola çıkarak bakın 8 eksi x büyük eşit 0, 8 büyük eşit kaç bulduk? 0 bulduk. Bunu bu şekilde ayırdık. Yan tarafa geçiyoruz. Bakın x eksi 3 büyük eşit 0'dan x büyük eşit kaç bulduk? 3 diye bulduk. Pardon, burayı biz x olarak yazacaktık. Evet, bu şekilde bulduk. Bu iki ifadeden ortak bir çözüm bulmamız lazım. Dolayısıyla bakın 8 büyük eşit x büyük eşit 3 diye bir ifade yazdık.
Bunu şöyle yazmamızda herhangi bir sakınca yok. Ve bizden x'in alacağı en geniş tanım kümesini istemiş. Burada tanım kümemiz 3'e 8 olarak yazabiliriz. Burada bunun anlamı ne arkadaşlar? Bunun anlamı eğer burada şu şekilde eşitlik varsa bunlar köşeli olarak yazılması lazım. Eğer eşitlik yoksa açık aralık olarak gösterecektik. Aradaki sayılar eğer istenmiş olsaydı 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 olarak değerleri bulacaktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değer var. Tabi bu değerlerin toplamını da rahatlıkla elde edebiliriz arkadaşlar. Bir diğer soru tarzımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bir fx fonksiyonunun tersini bulmak için birkaç yöntemimiz var idi. Bunlar pratik olarak bakın fx fonksiyonu eşittir y ise her zaman f eksi 1 y eşittir x. Bir defa fonksiyonların ana temel kurallarından birisi bu. Bunu bir defa kesinlikle baş köşeye koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Kısaca bir izah edip daha sonra devam edeceğiz. Bakın bir A diyelim, bir B fonksiyonu diyelim. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlansın, f fonksiyonu. 1, 2, 3 diyelim. Bakın birer tane nokta koyduk. Burada 5, 7 ve 11 diyelim. 1 5'e gitmiş, 2 7'ye gitmiş, 3 diyelim 11'e gitmiş. Burada yazacağımız ifade şöyle olmalı. F1 eşittir 5. Fx fonksiyonu y'ye gitmiş. Tam tersinden ise arkadaşlar bakın tersten ise bunun tersinden bahsediyoruz. 5 kaça gelmiş arkadaşlar? 1'e gelmiş. Gerek ve yeter şart f eksi 1 5 kaça gelmiştir? 1'e gelmiştir. Aynı uygulamayı buraya yaptığımız zaman f2 eşittir 7'ye gelmişse f eksi 1 7 kaça gelir? 2'ye gelir. F3 11'e gitmişse f tersinde 11 kaça gelmiştir? 3'e gelmiştir diye bunu bu şekilde yazabiliyoruz. Tabii bu grafik sorularında da sık sık karşımıza gelecek. Bakın iki tane pratik kural verip devam edeceğiz. Pratik kural 1 arkadaşlar. Fx fonksiyonu ax artı b şeklinde bir fonksiyon ise f eksi 1x eşittir x eksi b bölü a diye yazabiliriz. Biri bu.
İkinci pratik kuralımız ise fx fonksiyonu ax artı b bölü cx artı d ise bakın f eksi 1x eşittir. Şimdi bunu yaparken bakın buradaki a sayısıyla d sayısını yer ve işaret değiştireceğiz. A ile D yer ve işaret değiştirir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın d sayısı buraya geçince eksi dx artı b bölü cx eksi a diye bir ifade elde ettik. Şimdi bakın bir örnek verelim arkadaşlar. Fx fonksiyonu 3x artı 4 diye bir ifademiz olsun arkadaşlar. Şimdi burada bunun ben pratik kurala göre tersini alırken bakın x, bakın bura artıysa eksi olarak yazılacak. Eksi ise artı olarak yazılacak. Bakın x eksi 4 bölü x'in önündeki katsayı da aşağıya yazıyoruz bu şekilde. Burada mesela fx fonksiyonu 5x eksi 11 diyelim. Bakın f eksi 1x eşittir x artı 11 bölü 5 diye yazabiliyoruz. Tabii ki bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar pratik kural. Birinci madde ile alakalı. Fakat şu birinci maddeden bakın şunu ben bir de diğer yöntemle çözmek istiyorum ki <clears throat> bunu bilmemizde fayda var. Bazı soru tarzlarında karşımıza çıkıyor. Şimdi fx fonksiyonu eşittir 5x eksi 11. Burada x'i yalnız bırakalım arkadaşlar. Bakın bırakalım. Eksi 11 karşıya nasıl geçti arkadaşlar? Artı 11 olarak geçti. Her iki tarafı kaça bölüyoruz arkadaşlar? Bakın 5'e bölüyoruz. X'i yalnız bırakmak için 5'e bölüyoruz. Bakın bunlar gitti. Fx artı 11 bölü 5 eşittir kaç oldu? X. Bu ifadede x gördüğümüz yere bakın x yerine fx yazalım arkadaşlar. Fx yazalım. O zaman f eksi 1x, bakın buraya f eksi 1x yazacaktık. F eksi 1x eşittir x artı 11 bölü kaç bulduk? 5 bulduk. Şimdi dikkat ederseniz burada bulduğumuz sonuçla burada bulduğumuz sonuç aynı. Tabii ki buradaki pratik kural dururken buradaki yapmamızdaki gaye soru tarzlarında farklılıklar gösterebileceği için mutlaka ve mutlaka bu çözümü de bilmemizde fayda var arkadaşlar.
Bir diğer mesela şununla alakalı farklı bir soru çözelim. İki nolu örnekle alakalı. Şimdi bakın arkadaşlar. Fx fonksiyonu dedi ki 4x artı 7 bölü 5x artı 8. Bakın gerek ve yeter şart f eksi 1x eşittir. Burada pratik kuralda neydi arkadaşlar? Bura ve bura yer ve işaret değiştirmesi gerekiyordu. Dolayısıyla eksi 8x artı 7 bölü 5x eksi 4 olarak yazabiliriz. Pratik kural bu. Burada mesela fx fonksiyonu diyelim ki 5x eksi 11 bölü 2x eksi 3 olsun. Artı 3 olsun veyahut da. Veya burası eksi 5 olsun. Şöyle olsun. Gerek ve yeter şart f eksi 1x eşittir. Tekrar ne yapıyoruz? Bakın burayı ve burayı ne yapmamız lazım? Yer ve işaret değiştireceğiz. Bu artı 3 buraya nasıl geçti? Eksi 3x eksi 11 bölü 2x artı 5 olarak yazdık. Bir diğer ifade. Mesela 7 bölü 3x artı 11. Şimdi burada bir farklılık var. Yukarıdaki gibi x yok. O zaman x olmayan yeri bakın 0 gibi düşünmemiz lazım. Yani bu şekilde tasarlamamız lazım burayı. Şimdi burada 11 ile şu 0'ı yer değiştiriyoruz ve işaret değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın artı 11 0'ın yerine gitti. Burası eksi 11x artı 7 bölü. Bakın 3x bu 0 buraya gelirse bir kıymeti olmadığı için 0 var ama yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Bir örnek daha yapmak istiyorum bununla ilgili. 4x eksi 1 bölü 2x diyelim. Şimdi burada da böyle bir örnek var. Dikkat ederseniz şuradaki ifadelerde olduğu gibi şurada boşluk var. Burayı da ne kabul ediyoruz? 0 gibi kabul ediyoruz arkadaşlar. Bakın 0 varmış gibi. Tekrar aynı yöntemle burayı ve burayı yer ve işaret değiştiriyoruz. F eksi 1x eşittir 0 çarpı x eksi 1 bölü 2x, bu 4 buraya nasıl geçti? Eksi 4. Tabi bu sıfırın kıymeti yok. Yani burayı yuttuğu için f eksi 1x eşittir eksi 1 bölü 2x eksi 4 diye bir ifade elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi bulduk bakın. İfadeyi bulduk. Bu son soruyu, son örneğimizi bakın arkadaşlar ben diğer Sayfada yaptığımız çözümle yapmak istiyorum. Yani bir ikinci yol olarak yapmak istiyorum. Fx fonksiyonu burada bakın fx fonksiyonu 4x eksi 1 bölü kaçtı? 2x'ti. Bakın biraz önce bunu uyguladık. Ne yapmamız gerekiyor? Dedik ki x'i yalnız bırakalım arkadaşlar. X'i yalnız bırakalım. O halde bakın bunun paydasına 1 yazdık. Ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 2x çarpı fx eşittir 4x eksi 1 olarak yazdık. Bakın ne dedik? X'i yalnız bırakacağız. Onun için x ile alakalı bütün değerleri eşliğin bir tarafında toplamamız lazım. Ben baktığım zaman burada bu 4x var. Bu 4x bu tarafa nasıl geçmesi lazım? İşaret değiştirerek geçmesi lazım. 2x çarpı fx eksi 4x eşittir kaç arkadaşlar? Eksi 1 olarak yazdık. Burada dedik ki x'i yalnız bırakmamız lazım. X'i yalnız bırakmamız lazım. Bakın ortak olan burada bir x var. Bir de burada x var. O zaman ben bu iki ifadeyi x parantezine alabilirim. X çarpı bakın 2 tane fx eksi 4 eşittir eksi 1 olarak yazdık. Ne dedik? X'i yalnız bırakmamız lazım. Burada 2fx eksi 4 çarpım durumunda olduğu için her iki tarafı 2 tane fx eksi 4'e bölüyoruz arkadaşlar. Bakın 2fx eksi 4'e bölüyoruz. Bakın bunlar gitti. X eşittir eksi 1 bölü 2 tane fx eksi 4 olarak elde ettik. X yerine artık f eksi 1'i x yazıyoruz buraya arkadaşlar. Bakın eksi 1 bölü 2x eksi 4 diye bir ifade bulduk. Bakın buradaki ifadeyle yine aynı sonucu bulduk. Biraz önce tekrar ettiğim gibi her soruya bunu uygulayabiliriz. Fakat buradaki pratik mantık bu. Burada çözümü bu şekilde uzatmamızın sebebi farklı soru tarzları çıkınca mutlaka ve mutlaka bu soru çözümünü bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diğer derslerimize devam etmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.